Baştan değil ya, bu videoyu başka yapacağım. Yani kırk üçüncü sayfa diye paylaşacağım.
Şu farklı diyor.
kırk dört pardon kırk dört. kırk dördüncü video diyeceğim. Şey kırk dördüncü sayfa. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Es-seferu ilel Urdun. Es-sefer yolculuk.
Ürdün'e yolculuk.
İle E A el Urdun Ürdün'e. Ürdün'e yolculuk. Yezhebu gidiyor. Ahmedu Ahmet kardeş.
Düşme kardeş.
İle ile E A el Urdun
Ürdün.
Ürdün'e gidiyor. Ma'a birlikte. Asdikaihi arkadaşlarıyla. Arkadaşlarıyla. Fi de da. El utlati sayfiye yaz tatilinde. Li evveli merra ilk kez. İlk kez arkadaşlarıyla birlikte yaz tatilinde Ürdün'e gidiyor. İlk kez. Ve huve ve o saidun mutludur, mutlu. Lil gaye çok. O çok mutlu. Cehheze hazırladı. Hazırladı. Cevaze seferihi. Cevaze seferihi pasaportunu. Pasaportunu. Ve hasale ale ve hasale ale elde etmek, kazanmak, almak.
Kazandım.
Teşirat-ı duhul vize aldı diyelim ve vize aldı. Veştera satın aldı.
Bilet.
Bakalım ne satın almış. Tezkirate taira bileti. Ne bileti? Taira uçak bileti. Zahaben ve iyaben gidiş dönüş. Gidiş dönüş. Yufekkiru düşünüyor. Tefekkür duymuşsunuzdur. Temel dini gerçi fıkıh falan var.
Evet.
Düşünüyor. Fi teda. Ziyaretihi ziyaretinde. Ziyaretinde. En yazura ziyaret etmeyi. Ziyaret etmeyi. El metahife vel emakinet tarihiye. Metahife müzeleri, vel emakine mekanları, et-tarihiye tarihi, ve siyahiye ve turistik.
Tarihi ve turistik mekanları ve müzeleri ziyaret etmeyi düşünüyor. Ziyaretinde. Ziyaretinde tarihi ve turistik mekanları ve müzeleri ziyaret etmeyi düşünüyor. Mislel Petra. Petra gibi. Petra bu özel bir yer gençler Ürdün'de. Petra gibi. Vel Vadi Rum. Rum ve Rum Vadisi. Rum Vadisi. Vel Bahril Meyyit ve meşhur Ölü Deniz. Ve Ölü Deniz. Petra ve Rum Vadisi ve Ölü Deniz gibi turistik ve tarihi mekanları ve müzeleri ziyaret etmeyi düşünüyor. Ve seyetearraf ve tanışacak. Ve tanışacak. Bak gelecek zaman niye? Sin var çünkü başında. Hunake orada. Ala E A'dır normalde. Es, e, estika ala burada tearrafla kullanılıyor. Estikain arkadaşlarla tanışacak. Cududin yeni yeni arkadaşlarla tanışacak. Key için. Ne için? Yetealleme öğrenmek. Öğrenmek. Sekafetehum onların kültürlerini. Kültürlerini diyelim direkt. Kültürlerini. Ve seyeteallem ve öğrenecek. Ve öğrenecek. El-lugatel arabiyye Arapçayı Arapça öğrenecek diyelim. Ceyyiden iyi bir şekilde.
Yoldan önce, yoldan önce temelli
İyi bir şekilde Arapça öğrenecek.
Vadi, vadi, vadi.
İyi bir şekilde Arapça. Velizalike ve bu yüzden. Ve bu yüzden, bundan dolayı yuridu istiyor. Kim? Ahmet değil mi? En yetecevvele gezmek. Gezmek istiyor. Fi deda hadaiki bahçeler demek. Ee, ama burada parklar diyelim. Fi deda hadaiki parklar, parklarda gezmek istiyor. Ve şevari'i e, caddelerde ve caddeler.
Ara. Ara.
Şevari caddeler. Caddelerde. El asimeti başkentin.
Arayın.
Başkent Amman. Başkent Amman'ın
Nerede?
Başkent Amman'ın caddelerinde ve parklarında gezmek istiyor.
Gezmek için.
Lakat Lakat kesinlik manası katıyor mazi zamanda.
Öğrenmek için yeni arkadaş.
Hane geldi. Lakat hane geldi. Ama bunu gelmek nasıl gelmek? Vaktin gelmesi. Hanel vakt. Vakit geldi.
Keyifli vakit geldi.
Yani normal yürüyerek geldi değil de vakit geldi.
Öğrenmek.
Vakit geldi. Es-seferi yolculuk vakti. Yolculuk vakti geldi. Ve zehebe ve gitti.
Siz videodan yazarsınız. Ve gitti.
Ya.
Ahmet. Ahmet.
Ahmet düşme.
Ahmet Hobaş kardeş.
İle E A. Ahmet gitti. Nereye? El matar. Hava alanına. İlel matar, havaalanına. Ve bede'e, ve başladı.
Çikolata.
Yentaziru, beklemeye. Beklemeye.
Arkadaşım
Fi deda. Saletil intizar, bekleme salonunda.
Bayan ve
Bekleme salonunda bekleme. Ma'a, birlikte, asdikaihi, arkadaşlarıyla. Arkadaşlarıyla birlikte bekleme salonunda beklemeye başladı. Kânet. Sormayayım sormayayım dedim. Kânet, kâne.
Kehanet.
Hayır oğlum. Kâne, kâne.
Hocam biliyordum da unuttum.
Kâne Mustafa biliyorsun ya, geçen senden beri.
Hocam unuttum gitti.
Kâne.
Vallahi biliyordum.
Yani ilk dönem neydi ya?
Ne? Ne idi?
Kim
Bak kopya veriyorum. Ne idi?
Kainat.
Ne idi?
Gitme.
Kopya var burada.
İdi mi?
kim
İdi.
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 Online.
<laughs> İdi. Salatul intizar.
Bunu sen söylemiştin.
Bekleme salonu.
Biliyorum şey hatırlıyorum.
Bekleme salonu idi. Ne idi? Meli'eten, dolu idi. Doluydu. Bil musafirin vel musafirat. Erkek ve kadın yolcularla dolu idi. Erkek yolcularla ve kadın. Erkek ve kadın yolcularla dolu idi. Daha bunun devamı var. Konuşma, diyalog falan var yine aynı metinde. Tamam. kırk dördüncü sayfada bu şekilde.
Hocam
Bitti.
Kaç dakika oldu? İyi, güzel. sekiz dakikada.